Parçada yazarın yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? 725 yıl önceydi. Efsaneye göre Fareli Köy'ün kavalcısı bugünkü Almanya'nın Hameln şehrini farelerden kurtarmış, sonra da çocukları peşine takıp ortadan kaybolmuştu. Masalın gerçekle kesiştiği noktalar ve çocukların acı akıbeti günümüzde hala tartışılıyor ve Avrupa literatüründe sayısız kitaba ve araştırmaya konu oluyor. Aynı yıllarda 1280'lerde Kastamonu'dan yola çıkan ve peşine taktığı Alplerle dünyayı değiştirecek bir devletin temelini atan Osman Gazi ise ülkemizde hak ettiği ölçüde araştırılmıyor. Efsanelere terk edilerek klişelerle idare ediliyor. Osmanlıların kuruluş dönemiyle ilgili kaynakların çok kısıtlı olması bu durumu bir yere kadar izah edebilir. Ama şimdiye kadar kuruluş coğrafyasında İznik'te, Hersek'te, Yalova'da ciddi bir arazi etüdü yapılmamış olmasını nasıl açıklayacağız kendimize? Burada Fareli Köy'ün kavalcısı bile Almanya'da geçmişle ilgili araştırılıyor. Ama bizim Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki en önemli kişi olan Osman Gazi bile o kadar araştırılmıyor diyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Geçmişimize sahip çıkma konusunda yetersiz kalıyoruz. Bir kavalcı kadar biz bir Osman Gazi'yi araştırmıyoruz diyor bize. Bundan şikayet ediyor. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.